Evet, şimdi bu fotoğraf makinesi 30 saniye böyle etrafında dönecek, dişlerinin resmini çekecek.
Dişim çürümemiş mi?
Ona hekimimiz karar verecek.
Korkuyorum.
Korkmana gerek yok oğlum.
Gitmek
Bak burada resim yerimiz de var. Orada resim çiziyorlar. Sonra buraya asıyoruz.
Dişimi çekti.
Hayır, ben diş çekmeyi bilmiyorum ki.
Dişime mi bakacağım?
Evet, bakacağım kaç tane dişim varmış merak ettim ben.
Ne?
Bu bir ayna. Ben de şimdi bununla dişlerine bakacağım. Şimdi kocaman A yap bakalım. Ay ne güzel dişlerimiz var. Çok güzel dişlerim varmış. Çak bakalım. A yap. Su içiyorum. Şimdi krem sürüyoruz. Hadi bakalım. Öyle çok şeker çikolata yemeyeceğiz, tamam mı?
Hayır.
Seç bakalım hangisi?
Baba bak. Dişimdeki çürükler geçti mi?
Bakayım. Evet, bembeyaz olmuş.
Baba bak. Baba bak.
Fırçaladınız mı dişlerinizi?